beş altı yaşından itibaren, e, yaşadığım ha-, doğuştan o-, olan ama etkileri beş altı yaşında ortaya çıkan bir hastalık sonucu görme yetimi kaybetmeye başladım. İşte böyle sekiz yaşlarıma falan geldiğimde artık hani normal bir okulda eğitim göremeyecek seviyeye gelmiştim. Ama tabii yine sekiz dokuz yaşlarıma kadar arkadaşlarımla bisiklet sürüyordum. E, rahat bir şekilde herhangi bir araç kullanmadan, baston kullanmadan hareket edebiliyordum. E, eğitim konusunda normal bir okulda okuyamayacağım anlaşılınca, e, hastanenin yönlendirmesiyle Erzurum şehir merkezindeki Görme Engelliler Ortaokulu'na, e, kayıt oldum. Oraya kaydedildim. E, Görme Engelliler Okulları'nın statüsü birazcık farklı. Nasıl farklı? Sadece okuma yazma eğitimi değil de günlük hayata adaptasyon, işte, e, kişisel bakımdan işte, e, nevresimin içerisine yorganı, işte battaniyeyi yerleştirebilmeye kadar, böyle küçücük detaylardan çok büyük detaylara kadar, dikiş dikebilmeye, ütü yapabilmeye kadar pek çok alanda Görme Engelliler Okulu'nda eğitimler verildi bize. Bütün bu eğitimler beni dışarıdaki hayata hazırladı. Çünkü bunların yanında baston kullanımı, bastonla sokakta nasıl yürüyeceğim, hangi ortamda bastonumu nasıl kullanacağım, bütün bunlara kadar, böyle ince noktalara kadar bir eğitim sürecinden geçtim. Ee, liseyi Oltu'da okudum. Yusuf Ziya Bey Anadolu Lisesi'nde. Ee, öğretmenlerimin hepsi hayatlarında ilk defa bir görme engelliyle karşılaşmışlardı. Onlar için de, sınıf arkadaşlarım için de, benim için de zor bir süreçti aslında. Çünkü ben ilk defa, e, görme engeli olmayan öğrencilerle aynı sınıfta okuyordum. Sınıf arkadaşlarım ilk defa görme engelli birini görüyorlardı. E, bazı problemler elbette yaşandı. Ama gün sonunda, e, doğru iletişimle, iletişimin önemiyle bütün bu problemler aşıldı. Lise eğitimimi tamamladım. E, üniversite sınavına girdim. Üniversite sınavında da sözel alanda iki bin on sekiz yılında Türkiye iki bin on sekizincisi oldum. Öyle bir ufak bir tesadüf olmuştu bizim için. Ee, üniversite sınavına, e, girdikten sonra bölüm okuyacağım bölüm konusunda biraz kafam karışıktı. Tercihimi P D R'den yana kullandım. Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik.
E, iki bin on sekiz yılında P D R'ye başladım. yirmi iki yılında P D R'yi bitirdim. iki bin yirmi üçte öğretmenliğe başladım. İki yıldır da, e, Yakutiye Atatürk Ortaokulu'nda rehber öğretmen olarak görev yapıyorum. E, ortaokul hayatımın son kısımlarında, yani yedinci sekizinci sınıftan itibaren böyle hafif hafif sporla, e, amatör sporla, golbol isimli görme engelli bireylere özgü bir branşla, bir sporla tanışmaya başladım yedinci sekizinci sınıftan itibaren. Lise hayatıma geçtiğimde amatör branşta, e, işte liglere, yar-, turnuvalara takımımla gitmeye başladım. Hatta, e, bir dönem genç milli takımın hazırlık kampına davet edildim. Genç milli takıma, e, davet edildim. Orada, e, kampta antrenman yaptım. E, sporla başlayan sosyalleşme hayatım bana aslında, e, üniversiteye geçerken şu misyonu kazandırdı. Ben Erzurum'da okuyacağım dedim üniversiteyi. Çünkü bu şehirdeki insanlar bilmiyorlar bir görme engelli neyi yapabilir, neyi yapamaz. Onlara bunu anlatmak benim görevim herkesten önce. E, böyle düşündüğüm için de üniversiteye başladığım andan itibaren çeşitli, e, sosyal etkinliklerde bulunmaya başladım. İlk önce bir müzik aleti öğrenme isteği oluştu. Ben de, e, iki bin on sekiz yılının kış aylarında ney öğrenmeye başladım. İşte o zamandan bu zamana kadar, e, ney eğitimi aldım, ney üflemeye devam ettim. E, bunu yaparken yine üniversite birinci sınıfta, e, bir tiyatro topluluğuyla, Büyülü Alem isimli bir tiyatro topluluğunun, e, düzenlediği engelli, Dü-, Dünya Engelli Farkındalık Günü için düzenlediği tiyatro oyununda oynadım. E, tiyatro oyunculuğunu deneyimledim. Ondan sonraki süreçte, e, üniversitede kendi üniversite kulübümüzü kurduk bölüm arkadaşlarımla. Pandemi süresi, pandemiden, e, önceki yıl, yani pandemiden önceki dönemde, e, sevgi evlerindeki öğrencilere, çocuklara sosyal danışmanlık, manevi danışmanlık, eğitim danışmanlığı üzerine bir proje düzenledik ve bir yıl boyunca üniversiteden sınıf arkadaşlarımla beraber oradaki çocuklara işte kariyer danışmanlığından kariyer buluşum etkinliklerine kadar geniş yelpazede bir proje yürüttüm. Ee, pandemi hayatımıza girdikten sonra birazcık daha aslında başka aktiviteler yapma isteği bende uyandı. O dönemde at binmeyi keşfettim. Ee, bir çiftlikte, at çiftliğinde. Ee, at biniciliğinin yanında biraz zaman geçtikten sonra evde kendim otururken ya acaba gitarı ben kendim öğrenebilir miyim diye bir merak oluştu. YouTube'daki videolardan böyle baka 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 ama amatör, çok çok amatör seviyede gitar çalmayı öğrendim.
Ee, insanlara bir görme engellinin hayatta neyi yapıp neyi yapamayacağını anlatabilmenin en doğru yolu onlara sürekli göstermek. Sürekli sizi dışarıda gördükçe insanlar bunu öğreniyor, buna alışıyor. Ee, sık sık gittiğim alışveriş merkezinin güvenlik görevlileri artık A V M'ye girip çıkarken döner kapıyı nasıl kullanacağımı, kullanabildiğimi, kimsenin yardım olmadan döner kapıdan geçebileceğimi öğrendiler mesela birkaç yıl sonra. Artık A V M'ye girerken birisi yardım etmek için koştuğunda gerek yok, o halledebiliyor diyorlar ve aslında bu onların kendi sosyal farkındalık maceraları olmuş oldu. Bu şekilde ben, e, hayatımın sosyalleşme noktasını açmış, açıklamış olayım. Oscar'la biz iki bin kaç yılında? iki bin yirmi yılının kışında biz Kasım ayının sonunda tanıştık. elli günlük bir kediydi evime geldiğinde. Ee, çok hani zorlanacağımı düşünüyordum. Çünkü yani tamam, ben yalnız hayatımı yaşıyorum. yedi yıldır tek başıma yaşıyorum evimde. altı yıldır, altı yedi yıldır işte. E, ama hani bir evcil hayvanla alakadar olmak, onunla ilgilenmek, onun bakımını üstlenmek kolay bir süreç değildi. E, zaten, e, elli günlükken eve geldi. Bir buçuk iki ay sonra F I P isimli, e, evcil hayvanlarda, yani, e, kedilerde ölümcül statüdeki bir hastalığa yakalandı. E, çok zorlu bir dönemden geçtik. Yapamayacağımı, bakamayacağımı düşündüm ama günün sonunda, e, ona göstereceğim ilgi ve alakanın bana sevgi olarak geri döndüğünü görünce Oscar'dan vazgeçmemek kararı aldım. E, beş yıla yakın bir süredir, e, bu evin bir üyesi. Hatta artık şey, o evin sahibi, ben kiracısıyım. <laughs> E, Oscar'la bizim bağlantımız bu şekilde. Oscar'daki en ilginç davranış, bazen maması bittiği zaman patisiyle bana vuruyor ya da geliyor işte benim yanıma, bana sürtünüyor. Dikkatimi kendine çekiyor. Sonra gidiyor, dilini boş kaba sürterek ses çıkartıyor. Belki de benim görme engelli bir birey olduğumu anladı, anlıyor. Ve bana mama kabının bittiğini, mamasının bittiğini ses yoluyla, dilini sürttüğünde çıkan boş ses yoluyla hissettiriyor. Bilmiyorum ama, e, böyle bir, e, aramızda telepatik bir bağ var diyebilirim. E, bizim aslında öğrencilerde sosyal farkındalık bakış açısını oluşturmamız gerekiyor. E, bununla, buna da şeyle başlıyoruz. Her yıl okula kayıt olan beşinci sınıf öğrencilerimize ben rehberlik servisi ve rehber öğretmen olarak, e, bir seminer veriyorum. Okulumuzu tanıtıyorum. Bu okul tanıtımının sonlarında da asıl mesajımıza geçiyorum. İşte çocuklara ilk önce işte diyorum ki herkes farklı hissettiği bir yönünü söylesin. Herkes bunu söyledikten sonra işte hepimiz, kimimiz uzun boylu, kimimiz kısa boylu, kimimiz şişman, kimimiz zayıfız. Birbirimizden hepimizin bir sürü farklılıkları var.
Birbirimizin farklılıklarına saygı duyarak hayatı güzelleştirebiliriz. Öbür türlü siz ister misiniz işte e, kilolusunuz diye bütün gün sınıf arkadaşınızın sizinle dalga geçmesini? E, bütün öğrenciler tabii ki hayır diyor. E, bundan bir sonraki aşamada da işte ben sınıftan içeri girerken elimde beyaz renkli bir e, uzun bir çubuk tutuyordum. Sizce bu neydi? Niye ben bunu tutuyordum? Diye sorunca sen hani bu bilince sahip olan çocuklar doğru cevabı veriyor. İşte e, ardından işte evet bu kullandığım şeyin adı baston. E, ben görme engelliyim. Etrafımdaki nesneleri ve sizi göremiyorum. Göremediğim için de size etrafımdaki nesnelere çarpmadan yürüyebilmek için bu bastonumu kullanıyorum. Hepimizin birbirimizden farklılıkları var ya, benim de farklılığım bu şeklinde e, çocuklara bunun mesajını verip bunun bir dezavantaj, bunun olumsuz bir durum değil, bir farklılık olduğunu çocuklara bu şekilde hissettiriyorum. Ee, yani bundan sonraki süreçte çocuklara diyorum ki işte e, sizi sesinizden sizi tanıyabilmem için sizinle bir süre sohbet etmem gerekiyor. O yüzden ilk birkaç ay benimle konuşurken hocam benim ismim Elif, hocam benim ismim işte e, Nilayda şeklinde ya da işte benim ismim Mehmet şeklinde ilk önce bana isminizi söyleyin, ardından söylemek istediğiniz şeyi söyleyin. Parmak kaldırmanıza, benim seminerlerimde parmak kaldırmanıza gerek yok. Çünkü ben kaldırdığınız parmağı zaten göremem. O yüzden bana isminizi söyleyip hocam ben fikrimi söyleyebilir miyim şeklinde söyleyin diyorum. Bu da tabii çocuklarda şeyi oluşturuyor. Hani evet Ömer Hoca görmüyor. Görmediği için parmak kaldırdığımızı nereden görecek? Bakış açısını oradan oluşturuyoruz. Dolayısıyla şeyi e, çocukların bir görme engelliye bakış açısını bu şekilde yönlendirmiş oluyoruz. Şimdi e, ben öğrencilerime de hep onu diyorum. Şimdi ben rehber öğretmenim. E, ben çocukların herhangi bir dersinin sınavını yapmıyorum. Onlara herhangi bir sınav yapıp puan vermiyorum. Bir sözlü puanı vermiyorum. Benim, e, beni ilgilendiren şey onların akademik başarıları değil öncelikli olarak. İyi birer insan olmaları. Onlara hep şeyi söylüyorum. E, biz insanlar düşünen, güçlü, aklı, vicdanı yerinde olan insanlar olarak biz çift kanatlı birer bireyiz diyorum. Kanatlarımızın biri vicdan, biri de aklımız. Bir davranışı, bir şeyi yaparken her ne olursa olsun aklınızı ve vicdanınızı kullanın. İki kanattan birisi tereddüt ediyorsa o davranışı yapmayın diyorum. Ee, bu şekilde çocuklarda e, hani şeyi oluşturmaya çalışıyorum. Toplumsal değerlerimize, toplumsal farkındalıklarımıza, farklılıklarımıza saygı duyan bilinçli birey, birer birey olmalarını istiyorum. Dolayısıyla bir rehber öğretmen olarak öğrencilerimden <laughs> isteğim de bu. Yani toplumsal değerlerimize, farklarımıza ve farklılıklarımıza farkındalık duymaları. Bunu yaptıkları zaman ben öğrencimden istediğimi almış oluyorum.
Bir okul, bir öğretmenin ikinci evi gibi bir yeri aslında. Şimdi bu evden, bahçeden içeriye girdiğimde okulda öğrenci varsa, yani okullar tatil değilse o öğrencilerin koşa koşa gelip işte etrafınızı sarması, hocam şu oldu, hocam bu böyle oldu, hocam sınavdan şunu aldım, bunu aldım diye böyle heyecanla heyecanla anlatması insana hani bu bahçeye girmek için bir sebep veriyor. Çünkü sabaha o çocukların mutluluğuyla başlamak size de bir huzur ve mutluluk katıyor. E bir de o çocuklar bu okulda yokken oluyor. Yani ben tatillerde de bazen okula geliyorum. İşte böyle burada çardakta oturuyorum. Kitap dinliyorum, kitap okuyorum. E, sessizlik, hani hafif bir kuş sesi var bakın. İşte bu kuş sesleri eşliğinde oturmak, düşünmek, düşündükçe hani kendi hikayemin ve kendi keşfimin tadına varmak daha da farklı bir his veriyor. Ee, insanlar aslında e, hep şeyle sınırlandırıyorlar. Görmeyi gözle sınırlandırıyorlar. Aslında hayatı görmek, onu anlamak, onu tadına bakmak, onu özümsemek, bütün bunları yapmak için göze ihtiyaç yok ki. Aslında hiçbir organa yok, ihtiyaç yok. Dünya bir rüya. Hani biz rüyaları gözümüzle görmüyoruz, beynimizle görüyoruz. Aslında dünya da böyle bir rüya. Gözle görmüyoruz onu. Aslında beyinle ve kalple algılıyoruz. Dolayısıyla bu dünya denilen bu rüyada önemli olan şey e, gördüğün rüyayı kendin için anlamlı kılabilmek. Bunu yaptığın sürece hayatta her zaman bir şeyleri kazanıyorsun. E, yani hani diyor ya, hayatta kendinden önce aileni, ailenden önce toplumunu, toplumundan önce çevreni, çevrenden önce milletini, milletinden önce bütün insanlığı düşünmedikçe zarardasındır diyor ya. Ya da işte ne bileyim Henry Ford diyor ki işte e, paradan başka bir şey getirmeyen şirket zarardadır falan. Aslında bütün bu insanlar tek bir noktaya vurgu yapıyor. İşte o noktada e, dünya denilen bu rüyada kendi anlamlı e, şeyini, hikayeni oluşturmak, senaryonu çizebilmek. Dolayısıyla bunu yaptığın sürece, bir şeyler katabildiğin sürece, insanlara, kendine bir katkı sunabildiğin sürece dünya her zaman senin için görülebilir ve görülmüş bir alan oluyor. E, bu videoyu izleyecek olanlara kısaca şunu söylemem gerekiyor. Aslında biz bu videoda şunu anlatmaya çalıştık. E, her insanın bir konfor alanı var. İster istemez bizim veya ailemizin oluşturduğu bir konfor alanı var.
Bu konfor alanını terk etmedikçe hayattaki güzelliklerin ve bizim için oluşturulmuş sınavların farkına varamayız. Ee, önemli olan şey bütün bunların farkına varıp mutluluğuyla, üzüntüsüyle hayatın bir gerçek olduğunu ve bunu yaşamamız gerektiğini hatırlamak. Bu videoyu izlerken umarım bu hisse kapılırsınız. Aslında ee, ben biraz deneyimlemeyi çok seviyorum. Farklı yemek kültürlerinden e, farklı aktivitelere kadar. Aslında bütün bunları deneyimlerken de e, temel bakış açımız görmeden gitmemek. Çünkü e, bir şeyi ben İstanbul'a gideceğim zaman bile sürekli gittiğim bir yer ama her gidişimde gitmeden önce araştırıyorum. Hiç denemediğim bir lezzeti denemek için gidip onu buluyorum. Çünkü görmeden gitmemem gerekiyor. Deneyimleyeyim, bir bakayım neymiş ne değilmiş. Ee, bizim de bu konseptte bir YouTube kanalımız var. Ee, iki yüz sekiz dünya ülkesini ve insanlığa dair her şeyi bir görme engellinin gözünden görmeden gitme diyerek Görmeden Gitme kanalını da buradan söylemiş olayım.
Bazı insanlar dünyayı gözleriyle değil, yürekleriyle görür. Hoşça kalın.